Hepinize merhaba gençler, ben Katmezeviye. Bugün sizlerle arkadaşlar Hard Skyblock kaldığımız yerden devam ediyoruz.
Oha, kame levye.
Bugün bir ilginçlik yaptık arkadaşlar. Anam, oyuna geçmeyi unutmuşum. Heh. Bugün bir ilginçlik yapıyorum arkadaşlar. Kamera ekledim. İnşallah tipsizliğime tipsizlik katmıyordurum. Yakışıklı değilim ama o kadar da çok tipsiz çıkmayayım değil mi? Ananı. Bütün masayı salladım şu an. Hey maşallah. Ne kadar da kuvvetli. Gençler bir iyi bir kötü haberim var. İyi haber, selamünaleyküm yazdığımda mute kalktı. Ee, bu arada gidişim kötü, dönüşüm efsane olacak dedim. Bir yıldıza gittim, dört yıldızdayım gençler. Onun dışında gördüğünüz gibi <laughs> D K'mız gitti. Rezal'ın bugün günlerden cuma. Cumanız mübarek olsun bu arada gençler. Saat on altı sıfır sıfırda videomuz yayınlanacak Allah nasip ederse ama Cuma'yı biraz geç kutlamış olalım. Onun dışında birkaç sözüm var. En geç salıya falan ee, V I P'imi alırım gençler. Allah nasip ederse. Mikrofonuma laf edenler vardı gençler. Ben video çekerken gece çekiyorum ya bazen. Gece çekerken konuşmak istemedim o anda. Mikrofonumu oraya almak zorunda oluyorum. Çünkü fazla şu anki gibi bağıramıyorum. O da benim bütün nereden nefesimi aldıysam bütün aldığım yerdeki nefeslerimi yansıtıyor <laughs> sağ olsun. Ee, şuradan slash sell komutumuz da yok, lanet olsun. Lanet olası pislik dostum. Şimdilik şuraya koyayım o zaman ben şunları. Şunların yerleri var. Gençler bugün e, zümrüt kolay bir şekilde nasıl kasılır? E, ben nasıl zümrüt kasıyorum? Hızlı bir şekilde nasıl zümrüt kasacağız? Onları göstereceğim. Allah nasip ederse. İlk önce İSOM üçümüze gidelim arkadaşlar. Ulan fly olmayınca da ne zor. Ben burada biraz A F K kaldım. Burada ne var? Çürük et lazım bana buradan. Çürük etleri bir alıyoruz ilk önce gençler. Hem zümrüt blok da bana aşırı derecede lazım olan bir şey. Çünkü sadece şu fenerimiz kaldı ve ona zümrüt blok gerekiyor. Ben A F K balık farmını hala taşıyamadım. Çünkü fly'ım yok. Şaka şaka, fly ile alakası yok da taşımadım. <laughs> Ama şurayı fly'sız yapamadım işte. Ee, ne yazıyorduk? Is home dört yazıyoruz. Hop arkamıza dönüyoruz. Zaten bir tane çürük et köylüm var. O yüzden onu bulmam lazım. <clears throat> Bulmam lazım değil, yerini ezbereyim zaten. Bu arada gençler özür dilerim. Ee, sabah uykudan yeni kalktım. Nescafe mi içtim? Uy- uyanamadım. Şu an koyu bir çayım var. Onu da içeceğim arada. Ee, tekrardan özür dilerim. Şuralarda e, köyler taşırken ayarlamıştık. Ya sen böyle tek başına burada olmazsın ki. Sana bir şey ayarlayalım. Gençler ilk ilk baştaki taktiğimiz zor ama Bir taktik olarak gösterilebilecek bir taktik. Ama aşırı zor çünkü anasını sattım köylüsü. Şu an bu şeyde ha gelişti iyi. Bu çürük et sıkıntılı gençler. Şu an envanteri ne kadar sürede yapacağız Allah bilir. Çünkü bazen zümrütü alış e, harcamak zorunda kalıyoruz. Bundan sonraki göstereceğim taktik çok efsane bir şekilde gençler. Zümrütü falan harcamadan çok hızlı bir şekilde zümrüt kasabileceğimiz, e, ekstra bir zümrüt harcamamıza gerek kalmayacak bir şey. Bu arada gençler ben nedense şu an kameraya bakmıyorum tamam da kamerayla video çekerken kaşınmaya başlıyorum. <laughs> Bir gariplik var bende. Bu arada gençler e, videomuz kısa olacak, üzgünüm. <clears throat> Geçenlerde de demiştim, hatırlayanlar vardır belki. Videomuz uzun olsa da kısa olsa da gençler üç dakika ortalama izlenme görünüyordu. Onu tabi şu anlık dört dakikaya falan çıkarttık elhamdülillah da. Yani e, ha uzun olmuş ha kısa olmuş, her türlü dört dakikası izleniyorsa ben de videomu kısa yaparım. Bir on beş dakika falan herhalde anca yaparım bu videoyu. Onun dışında gençler e, Hard Skyblock serimiz bitmiyor. Daha yapacağımız çok şey var. Ama Flyme e, gelmesi lazım. Mesela gördüğünüz gibi şu an gelişmedi. Yani geliş, zaten sona kadar gelişti de. Şu an kilidi açılması için zümrütle bir şeyler almamız lazım. En mantıklı gelen gençler bana şey e, ışık taşı oluyor. Bunlar bir işime yarar. İnşallah şimdi gelişir. Şöyle slash feed yazmaya falan kalktığımızda sıkıntı gençler. Gördüğünüz gibi yemeğimizi yemek zorundayız. Gördüğünüz gibi daha da e, alışveriş yapmamızı istiyor. Şu an ışık taşını da kilitlediğimize göre şu an gelişmen lazım kardeşim senin. Aynen sonunda geliştin anasını satayım. Yedim bütün zümrüt, zümrütlerimi. altı tane zümrütüm gitti. O da eşittir zaten ee, beş stek çürük et demek. Ben beni zarar soktun lanet olası pislik köylü. Seni lanet pislik. Gençler e, sunucu benim değilmiş. Aklı sıra. Sunucu benim demedim zaten. Hiçbir yerde ben sunucu benim demedim. Sunucunun ortağıyım dedim. Bunu her, hiçbir şekilde karıştırmayın gençler. Çünkü tek başıma hiçbir şekilde sunucu açamayacağımı söylemiştim. Hatırlayanlar vardır. Ne plugin bilgim var ne bir, bir şey bilgim var. Ama sunucumuzda da alım yok gençler. Alımlar rehber alımlar oluyor. Onlar için de hafta sonları falan takipte kalın. Artı sunucuda çok fazla aktif kalabilecekseniz e, başvuruda yapın gençler. Rehberin diye bir yerinizi kaldırmak için yapmayın. Çünkü rehberlerimiz çok sıkı bir şekilde denetilmekte, denetlenmekte. Söyleyemedim. Ee, o yüzden İşinizi düzgün yapacaksanız gençler yapıyorsunuz. Sunucuya giriş çıkış saatlerinizi Discord'da bir e, oda var. Oraya giriş çıkışlarınızı yazıyorsunuz. Biz de kontrol ediyoruz. Gerçekten o saatler arasında girmiş mi, oynamış mı? A F K kalmanız bile yasak gençler. Oynayacaksanız gireceksiniz. Yani oynamadan bir, e, yazdıysanız eğer oraya A F K kaldıysanız bizim affımız yok. Rehberliğiniz alınır. Onun dışında şöyle şunu sormayın, sormazsınız ya. Sorsanız da gençler Türk bayrağı abim almıştı bana askere gitmeden önce. Sen böyle kilitlenmeye devam edeceksin mi? Ben öbür taktiğe geçiyorum hocam, hadi görüşürüz. Ben bu çürük etlerle hiç uğraşamam abi. Slash sell. Direkt sell. Yani hiç uğraşacak bir şey değil. Şimdi gençler farmlarımız. Farmlarımız. Çok fazla para, çok fazla paranın geleceği yer buralar. Niye diyecek olursanız gençler. Şimdi kilitlendiğinde patates. O da kilitlenirse eğer fullden şuradan biraz havuç alacağım. En son bütün havuçları al, dönüştürmüş olur zaten. İsom dördümüze gidiyoruz. Çiftçi köylüm benim bir, iki yukarıda da vardı. Aşağıda bir tane daha var mı çiftçi bilmiyorum. Bakalım be. Ha, fly'la çok hızlı gidiyorduk. Şu benim çiftçi köylüm gençler. En sonuna kadar açık olan. Her zamanki alışveriş yaptım. yirmi ikiye, on altıya, on yedi olan ee, bir köylümüz. Onun dışında benim çiftçi nerede var? Silahtar. Çiftçinin nasıl göründüğünü bilmediğim için böyle tekrar tek tek bakıyorum gençler. Çoban. Çoban benim işimize yaramaz. Balıkçı. Kasap. Silahtar. Bunlar değil zaten. Sen değilsin. Alet yapımcısı. Kasap. Deri işçisi. Ozak çiftçi benim şu yukarıdaki farmda. O farmda zaten çalışmıyor. Ona daha farklı bir sistem yapacağız arkadaşlar. Allah'tan bir mani gelmez ise. Ozak bir şuradan hemen dönüştürmeye başlayalım. Şöyle. Buğdaydan başlayalım arkadaşlar. Onun dışında hemen havuca geçelim. Havuç da bitti. Pardon. Patates, patatese geçtik. Patatesten sonra havuca geçtik. Şu an kendisi gelişiyor otomatikman gördüğünüz gibi. Çünkü üç tane alışveriş yapmış oluyoruz. üç yeri kilitliyoruz. Yani zümrütü kullanmamıza gerek kalmıyor burada. Yana geç. Patates bas abi. Ee, patates toplamda gençler bir stek patatese dört tane zümrüt alıyoruz. Birazcık iyi gibi. Ama ne kadar iyi bilemem. Bu gelişir şimdi. Kafa sallayayım ben de. Hı hı. Geliş. Buğdaylarımızı şöyle dönüştürelim. Aşırı zor kasılabiliyor gibi görünüyor ama gençler buğday yani farmlardan para kasmak yerine bu şekilde benim gibi sistemler yapmayı seviyorsanız buraya basabilirsiniz farmlarınızı.
Bayağı da güzel oluyor. Şimdi bunu gelişesiye kadar I S O üçe gideyim ben kalan e, havuçlarımı da alayım. Bu arada şunda canı bayağı az kaldı gençler taş kazmaktan. E, repair atılacak şey alınca, direkt diye alınca. Büyük ihtimalle bunu kenarda saklarım. Gençler e, tekrardan özür diliyorum çay içtiğim için. Zenginin gözü kör olsun. Nescafe bardağında çay içiyorum, o da <laughs> fakirlik mi oluyor? Şu an kamera var diyorum da gençler. Bir, e, eğer ki bir sıkıntı olmuşsa, kamera koymamışsam bilin ki bir sıkıntı olmuştur falan. Nasıl bir saçma cümle kurdum lan ben. Sen gelişmiyorsun gençler. Bunda bile şu an gelişmedi. Ee, bir iki ekmek al alacağım. İnşallah gelişirsin. Çünkü benim zümrütümü yeme. Ay gelişti. Adam ol. Adam ol. Kadın zeveye saygısızlık yapma. Edepsiz. Buğdayımız sonuna kadar şey yaptı. Ee, patateslerimizi. Patatesçi geldi hanım. Patates soğan, patates soğan, patates soğan. Aslında benden de iyi satıcı olurmuş ha. Ablacım kaçırdım demek, gel patatesler geldi. Patatesin kilosu beş buçuk lan markette. O nasıl patates? Benim patatesten yemek, patatesten başka yemek yediğim de yok gençler, öyle de bir sıkıntım var benim. Ben et ot yemiyorum. Bir patatese kaldık. Patates, patates de pahalanırdı be ya. Bütün farmcılardan şikayetçiyim. Bütün farm yapan arkadaşlardan şikayetçiyim kardeşim. Biz burada bedavaya satıyoruz ürünü elli kuruşa. Siz gidiyorsunuz adamlar beş buçuğa satıyorsunuz be ya. Adalet nerede? Kardeşim. Sonra suçunu Tayyip amcamıza bırakıyor. Reise suç buluyorlar. Değil mi amca? Reisin suçu yokken suç buluyorlar. Sen oha daha bir stek çevirmedin abi. Ne ara kilitlendin anasını? Köylü. Sen de var ya az çakal değilsin ha. Sene gidi köylü. Oo dayı. Uçuyorum. Anam volan yanlışla maçlıkla vurma. Kamil kes beş var. Vallahi vuruyorduk ha. Oha. Sadece iki tane aldı. Oğlum patateste sıkıntın mı var? Hayırdır patates hangarların falan dolu mu senin? Allah Allah. Kafa atarım. Hı. Çın, çın. Kafa atmasam düzelmiyordu. Hadi artık ikisi tek alacak şimdi. Almaz bak. Aa aldı. <laughs> Hayret ettim. E havuç da bitti. E ne yapacağız? Açıl patatesini aç. Patatesini aç ana. Patatesini aç Allah, patatesini aç. Patates soğan, patates soğan. Yeme de yanında yat hocam. Patates soğan.
Şimdi buğdaylarımızı şuraya koyalım. Patateslerimiz, kalmayan patateslerimizi bir yere koyamayız. Havuçlarımızı buraya koyalım. İyi son dördümüze gidelim. Ekmeğimiz varmış. Ekmeğimizi şuraya koyarız. Kızıl taşımız var. Onu da buraya koyarız. Yukarı kata çıkarız artık. Buradan değerli bloklara geliriz. Şuradan birini koyarız. Dördünü alırız. Şuradan birini koyarız. Şöyle. Tamam. Ee, şuradan hemen blok yapayım. Aha. Fast craft da gitti. Hızlı craft. Vallahi var ya. Ne zarara soktu bizi ya. İyi son üç. Ben çok yerimde duramıyorum ya. Hiperaktif olunca ben gençler. Bu fenerin de bitmesine az kaldı. Artık bütün kenarlarımızda fener olacak. Evet gençler, bir videonun da sonuna gelmiş bulunan diğer videolarımızda görüşmek üzere. Kanalımıza abone olmayı, beğeni ve paylaşmayı unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere. Bay bay.
Let's go. Mario Joy.